Evet, merhaba arkadaşlar. Öncelikle videoma hoş geldiniz. Saçımı da açayım böyle. Bilmiyorum, evde kimse yok ve dedim ki kamerayı açayım ve video çekeyim. Saçım şu an çöp gibi ve ben bu saçla dışarı çıkacağım. Dışarı dedim de şu anda markete gidiyorum. Nereye gittiğimin hiçbir önemi yok. Zaten ben bu kamerayı şu anda düz durmuyor. Sohbet etmek amaçlı açtım. O yüzden çok vaktim var. <laughs> Yani çok da vaktim yok. Eve gelip yemek yapacağım. Neyse, güneş nemlendirici süreyim. Öncelikle bayağıdır video atmıyormuşum, onu fark ettim. Ve bayağı birkaç abonem daha olmuş. <laughs> Çok şükür. Kaplumbağamız akvaryumu buradaydı. Ben onu götürdüm artık, tekrar koridora koydum. Evin girişine. Çünkü hiç rahat bırakmıyordu. Sabahları ablam işe giderken o da benim de uyanmamı istiyor ve akvaryumda çok ses yapıp dışarı çıkmak istiyor ve akvaryuma tutunup çıkmaya çalışıyor. Akvaryum da şöyle eğik bir akvaryumdu, tamam mı? Böyle hani dümdüz değildi. Sonrasında biz o akvaryumu, neyse geçiyorum. İşte de ısıtıcıyı kırdı demiştim. Camını yaptıracağız demiştim. İçindeki parçasını kırmış. Adama dedim ki yoruldum artık, hani ısıtıcı almak yerine bu akvaryumu başka nasıl ısıtabilirim? Isıtamazsın dedi. Neyse, ben tekrar ısıtıcı aldım. 450 dedi. Ama 400'e verdi. Sıkıntı yok. 50 liradan çok da bir şey kaybetmezdik. Neyse. Tekrar aldım. Sonra ben zaten buradan çıkardım Tospi'yi akvaryumdan. Odanın planı da değiştirdim. Normalde şuradaydım video çekerken en son. Ve buraya geldik. <laughs> Neyse. Tospik bu sefer geçen gün ne yaptı anlatayım. Ben akvaryumun içinde çimler vardı. Onları da kestim. Çünkü düşüp ters şey yapıyor diye. Sanırım bunu diğer videoda söyledim diye hatırlıyorum. Her neyse. Ben en son geçen gün işte kaç gün oldu ya? 2-3 gün oldu işte. 1 Mayıs İşçiler Bayramı'ydı. Tospik komodin var ikili ve onun üstünde akvaryum. Akvaryumdan çıktı. Annem çok korkuyor. Yani ne bir şey diyemem, hani herkesin korkusu başka. Ben de mesela kalkıp yılana dokunamam. Yani kadın da kaplumbağadan korkuyor ve dokunamıyor. Neyse, Tospik akvaryumun üstüne çıktı. Oradan aşağı atladı. Kapatıcı getirmişim. Neyse tamam. Atladı yani. Ve 3 takla atarak düştü. Çok şükür hiçbir şey yok. Akıllanmadı. Tekrar denedi. Deneyemezdi artık. Çünkü ben akvaryumu değiştirdim. Böyle büyük bir akvaryum aldım bu sefer.
Çok ağladım o gün düştüğü için. Çok üzüldüm. Annem de tutamıyor yani. Anne tut ne olacak falan diyorum. Hani hayvanın canı acıyacak falan. Annem yine de tutmadı. Teşekkürler buradan. Ama ne bileyim işte herkesin korkusu başka yani. Korkuyor ne diyeyim hani. Zorla katma tut diyemem. Ama zorla tutabilirdi hani bir can sonuçta. Neyse. Düştü. O gün çok ağladım. Gittim hemen akvaryum aldım. Daha sonrasında akvaryumun içinde herhangi bir çıkıp yüzeyde dinlenebileceği bir alan yoktu. Biz de akvaryumcudan taş maş aldık ama taşlar da küçük ve dibinde kalıyordu. Neyse işte baktım bu yüzeye çıkamıyor. O gece hiç uyumadı sanırım. Hep çırpınıp durdu yüzeyde. Sonra ben dün tekrar gittim. Taş aldım ona. Kaydıraklı bir şey yapalım dedim. Adam dedi ki olmaz ona dedi. Akvaryum ve bizim tospik büyük olduğu için kaydıraklar şu kadar, bizim tospik burada. Dönemiyor kaydıraktan. Üstelik kaydırak koysaydım da muhtemelen o yine yüzeye çıktığında akvaryumdan aşağı atlamak isteyecekti ve atlayacaktı ve boşuna büyük akvaryum ve kapalı bir akvaryum almış olacaktık yani. Neyse ben gittim iki tane daha büyük taş aldım. Ya iki taşa 100 lira verilir mi? Neyse verdim. Aldım. İki taş daha aldım. Şu anlık sıkıntı yok. Yüzeye çıkabiliyor. Şu an su sesi duyuyorsanız onun arıtma sesi. Bu arada ben boş boşuna gidip Maybelline ruj alıp 400 TL para veriyordum bunlara. Gratis. Gerçi bunlar kalıcı şey. Maybelline kalıcı ama bu zaten hemen çıkıyor. Sıkıntı yok ama yapıları çok güzel olmuş. Ve bende bayağı Gratis'in rujları vardı. Bu Wet n Wild. <laughs> Uf, elimi uzatamıyorum, çok uzaktalar. Karıştırdım hep oraları yani. Gratis. Şunlar çok kötü ya. Bitirmişim bakmayın ama çok kötü yani. Neyse. Bunlar çok kötüydü. Çok böyle hani bir yüzünüze pastel boya sürdüğünüzü düşünün. Öyle bir şeydi. Sonra bir baktım. Bunun yapıları o kadar güzel olmuş ki. Bu ne rengi biliyor musunuz? 543 Forbidden Kiss rengi. Çok güzel. Ben allık olarak da kullanıyorum. Ya allık olarak da çok güzel duruyor. Anladınız mı? Ben dedim ki hem biter ve 69 muydu? 69 TL gibi bir şeydi. Sonra ben bunu normal gloss sandım. Plum Pit yazıyor halbuki. Meğer dolgunlaştırıcıymış. Dolgunlaştırıcı hiçbir etkisi yok. Bu hangi numarası bilmiyorum. 607 Shine Coral diyor. Çok güzel rengi. Ama dolgunlaştırıcı etkisi yok. Ama çok güzel böyle naneli bir şey var. Hissiyatı var. Ve hoşuma gidiyor benim. Her neyse. Ben diyetisyene başlamıştım. Haberiniz var mı ya?
Ben yemek yemiyorum. Yemeği sevmiyorum ya. Ve iştahım kapalı yani. Kadın bana bir şeyler verdi ama onları da içemiyorum. Duruyor. İki tanesini arkadaşıma verdim. O da beğenmemiş. O da kilo almak istiyor çünkü o yüzden ona verdim. Belki takviye işine yarar onun diye. O da beğenmemiş. Ben de beğenmedim. Kendi hür iradesiyle onları içen var mı onu da bilmiyorum. Ama hiç beğenmedim yani. Başka bir etkisi var mı bilmiyorum. Ben psikiyatriye gidip tekrar ilaç kullanmak istemiyorum kilo almak için. Herkes kilon çok iyi falan diyor ama değil yani. Ben kendimi çok hafif hissediyorum. Ve bu da beni özgüvensiz yapıyor. Ben yine bu hafta psikoloğa gitmiştim. Ay onu da mı söylemedim? Evet, pazartesi gittim zaten psikoloğa ben. Çocukluğuma inmiştik en son. Travmalarıma, işte tırnak yapım, kulaklarım olsun, zayıf olmak olsun ve zayıf olmayı ilk defa konuşmuştuk. Her neyse. Zaten zayıf olduğum için diyetisyene gittim falan söyledim kadına. Her neyse işte bu sefer de bu duygularımı artık affetmemi bekledi benden. Yani ne bileyim zayıf olmak olsun, bu tırnak yapımı olsun, kulaklarım olsun. Bunlarla barışmamı söyledi. Ve geçmişteki Munise'ye, hatta Munis dedikleri için ben kendi takmadım, hep Munis diyorum. Geçmişteki Munise ne demek isterdin? Yani işte diyorum ki sevgili Munise, işte senin böyle böyle dalga geçmişlerdi. İşte sen o gün ağlamıştın. O gün öyle hissettim fakat aslında öyle bir şey yok. Sadece onların gülmek ya da dalga geçmek amaçlı söylediği bir şey olabilir. Bundan kaynaklı geçmişimi affediyorum gibi bir şeyler yazmam. Yani küçüklüğüme mektup yazmamı bekledi benden. Bu ay öyle bir ödev verdi. 13'ünde tekrar... 13 mü? Aynen 13 Mayıs'ta tekrar gideceğim. Bu arada bir maskara sürüyorum ama evde böyle bir şey var. Golden Rose. <laughs> Muhtemelen ablam aldı. Bu da Golden Rose. Bitikler de olabilir. Bizim evde Maybelline vardı. Sonra ne oldu biliyor musunuz? Kayboldu. Neyse. Küçüklüğümle barışacağım. İnşallah. Mektup yazacakmışım. Deneyeceğim. Bir tane daha ödev vardı, onu unuttum. Evet, onu unuttum. Neyse ben şey yapıyorum, WhatsApp'tan kendime mesaj atıyorum onları. Bir de sosyal anksiyetem için bana gitmem için bir yerler söyledi. İşte bir kafeye gidip işte diyelim ki bu tarafta insanlar var, bu tarafta insanlar var. Ben ortaya oturacağım. Bir buçuk saat boyunca orada vakit geçireceğim. İşte kitap okuyabilirsin dedi. Tabletini alabilirsin, telefonunu alabilirsin. İşte bir şeyler yapabilirsin, derslerini yapabilirsin. Yapman gereken işlerini yapabilirsin. Bir saat boyunca orada otur dedi. Ve oraya gittin, oraya giderken neler hissediyordun? Kaygın mesela %100 ama çıktığında %70'e indi gibi. Ve bunu derecelendirmeni istiyorum dedi bana.
Ve ben bunu yapabilecek miyim bilmiyorum. Ve 13 Mayıs'a kadar yapmam gerekiyor. Bu hafta kafaya koydum. Bir de muhtemelen o burada mıydı? Aynen. Şu ajandama Mayıs ayını daha dün yaptım. Şuraya atayım, tekrar okuyamayacağım. Hedeflerim varmış benim. Tek başına Akçakoca'ya ya da Ereğli'ye gitmek falan yazmışım. 8 Mart'ta diş randevum var. 13 Mayıs'ta psikoloğa gideceğim. 18'inde falan herhalde <laughs> diyetisyen. O yüzden ben kafaya koydum. Pazartesi annem evde. Annemler pazar pazartesi tatil yapıyor. Onun için salı Akçakoca'ya gitmeyi planlıyorum. Ayarlayacağım. Salı mı gitsem? Uf, kafeye ne ara gideceğim? Gün bitti. Hafta bitti. Şey yapabilirim ama. Bir de kafe ismi de verdi. <laughs> Bana dedi ki hangi kafe olsun? Ben dedim ki Gani olsun. Çünkü ben hep oraya gidiyorum. Hiç oraya gidip tek başıma oturmuşluğum yok ama ortamını biliyorum. Arkadaşlarımla orada vakit geçiriyorum. Bildiğim bir ortam diye orayı söyledim. Neden Gani dedi. Bir de orada çok şey olmuyor, genç falan. Anksiyetemin coşacağı bir an yok. Garsonları ne kadar yakışıklı olsa da çok kafayı <laughs> takacağımı düşünmüyorum o an. Gani'de rahat edeceğimi düşündüm. Fakat kadın benim rahatlığımı değil, mantık olarak anksiyetemi ölçmeye çalışıyor. Böyle dudak kalemimi sürer. O yüzden oraya gitmemi kabul etmedi. Neden dedi. Ben ki hep orada takılıyorum. O zaman orası olmaz dedi. Dedim tamam. Neresi olsun dedim. Kendisi karar verdi. Düzce'de Happy Mons var. Oraya git dedi. Hayatımda bir kere gittim. Yapabileceğimi düşünmüyorum. Ama umarım yaparım. Hatta dedim ki o günü vloglasam. Hatta gerekirse kadına da izletirim. Güzel olabilir diye düşündüm. Ve ben de hani bakarım neler hissetmişim evden çıkana kadar. Öyle. Çok saçma konuştum. Bu arada bardağımı göstermiştim geçen videomda. Tabağı buydu. Yapıştırdım. Eskisi gibi olmadı. Bir daha muhtemelen kullanamayacağım. Çok üzüldüm. Çünkü tam depresyon zamanında gidip yaptığım bir tabaktı. Bardağıyla birlikte. Yani tam depresyon hani Kötü bir zamanda gidip yapmıştım ve çok eğlenmiştim. Hatta orada bir tane kızla tanışmıştık falan. Hatta kız beni geçen gördü, sarıldı. O an depresyon zamanı yaptığım ve çok mutlu olduğum bir andı. Yani o gün gittiğim için özgüvenim çok yüksek olmuştu. Hani sosyalleştiğim için ve bir anda bilmiyorum, üzüldüm şu an tabağı görünce. Yapıştırdım. Eskisi gibi olmadı. Muhtemelen kullanamayacağım. Ama çöp atmak da istemedim. Yani neden çöp atayım? O kadar emek sarf etmişim. Eskisi gibi hiç olmadı. Çok denedim. Böyle görünüyor arkası da. Bilmiyorum. Keşke kırılmasaydı. Of, neyse. Makyajım şey oluyor. O zamanlar da bir sevgilim vardı. 1,5 senelik. Ağustos ayında ayrılmıştık. Ve ben 17 Eylül zamanı oraya gitmiştim. Bir şey daha söyleyeceğim. Bilgisayar kursuna gidiyordum. Her gittiğimde onun soyadından 2 tane kız vardı orada. Her sınıfa girdiğimde hoca bir de kızların adıyla değil soyadıyla sesleniyordu ve ona da hep soyadıyla hitap ediyorlardı. Arkadaşları hep öyle diyordu bana. Hani bana hep bunu diyorlar falan diyordu. Her kursa gittiğimde kendimi çok kötü hissediyordum. Diyordum ki dayan, zaten bir aylık kurs. Hani sırf bu yüzden psikolojin bozulup bırakacak değilsin. Bu arada birinde ayrıldık. Ben 9'unda mı ne kursa başladım. Hayır, 30 Ağustos'ta ayrıldık. Ben 9'unda falan kursa başladım Eylül'ün. O gün de bana, o zamanlar da bana çok kötü hissettirmişti. Fakat şu anda soyadını duysam umurumda olmaz. Affedersiniz. Bilmiyorum, belki hala abonedir kanalıma. Çünkü biliyordu YouTube'umun olduğunu. Soyadını duyduğumda çok kötü hissediyordum. Kulaklarımı kapatıyordum. Psikolojim bozuluyordu. Zaten o zamanlar psikolog tedavisi de görmüyordum. Psikiyatriye de gitmiyordum. Hapları da bırakmıştım. Tam kendimi çok kötü hissettiğim zamandı. Daha sonrasında zaten bu seramik workshop'una gidip bunu yapmıştım. Kafa dağıtmak için. Hatta ablamı da alıp gitmiştim. Soyadı bana yani bilmiyorum çok kötü hissettiriyordu. Kaç defa acaba dedim ki hocayla konuşsam ve bu durumu anlatsam ve hoca bir daha asla onlara kurs bitene kadar en azından soyadıyla seslenmese falan diye çok düşündüm. Sonra dedim ki ne diyebilirsin ki? <sighs> Boş verdim. Saçlarımı da ayıramadım. <laughs> Ya ne kadar iyi bir video oluyordu bu. Böyle oldu bir anda videoda. Kendimi kötü hissediyorum şu anda.
Saçlarımın önlerini böyle yapıyorum. Ve bu arada bir de ben psikoloğa hep sarışın olmayı söyledim. Daha önce zaten sarışındım biliyorsunuz videolarımdan falan. Sarışınken güzel geçirdiğim vakitler mi oldu? Acaba onları mı hatırlamak istiyorsun gibi konuştu benimle. Dedim ki tabii ki yani kaç sene 20 yaşına kadar sarışındım hani. Yaşadığım birçok olay oldu sonuçta gibi konuştum. O anları mı özlüyorsun falan dedi. Ben zaten dedim ki saçımı koyu kumral yapmıştım ben. Saçımı koyu kumral yaptığımda depresyondaydım. Geçen gratis çalışanıyla saçımı boyamak için boya seçiyoruz. Neden siyah koyu kumral yaptın dedi. Depresyondaydım dedim. Ve ben o anda yaptım. Hayatımda ilk defa saçımı boyadım. Pişman değilim. Çünkü siyah saçı da sevmiştim. Sıkıntı yok ama öyle işte. Ve saçım neden böyle oldu? Düğün saçı gibi oldu. Bu arada saçımı bu şekilde şekillendirmeyi de Ecem Turan diye bir kız var. Çok tatlı bir kız. Onu da gördüm. Tamam, bence biraz açtığım için sıkıntı yok. Şunu şöyle içeri sokarsam. Bir gözlüğümü takayım. Muhtemelen kimse beni tanımasını istiyorum. Ağladım ve neden bilmiyorum. Ve şuramda bir kırmızılık var. Görüyorsunuz değil mi? Sebebini anlamadım. Ruj desem zaten ruj çıkan bir ruj. Az önce sildim ama elime bir şey gelmedi. Ve Allah'ım yarabbim şurada bir şey çıktı. Anlamlandıramadım. Bilmiyorum. İyi değilim. <laughs> İyi olmak zorundayım ama. Bu süreçte yanımda olun. Yani kendimi şu anda hiç iyi hissetmiyorum psikolojik olarak. Ne kadar psikoloğa gitsem de gerçekten iyi hissetmiyorum. Tamam, bana ödevler veriyor ve ben onları elime de krem süreyim. Ve ben onları uygulamaya çalışıyorum elimden geldiğince ama insan kendini sevemeyince ve ya bilmiyorum. Yani hak etmediğim birçok şey yaşadım. Kimse hak etmediği her şey, herkes hak etmediği şeyleri yaşıyor zaten bu hayatta. Fakat bazı şeyleri kaldıramıyorum.
Ama dik durmak zorundayım. Çünkü hayat hiçbir zaman istediğim şekilde yoluna gitmeyecek. Bu arada aldığım hiçbir şey artık beni mutlu etmiyor. Yani bilmiyorum. Ailemden bir şey istediğimde aldıklarında artık hevesim kalmıyor. En basitinden geçen size küpe falan alacağım dedim. Gittim halka küpeleri aldım. Ama onlar da beni mutlu etmedi. Sanırım benim ağlayasım var. En son 2 ya da 3 gün önce ağladım. Onda da babam yüzündendi. Haklıydı. O yüzden ağladım. Haksız olsa sinirlenirdim sadece. Çok da haklı değildi. Çünkü ya ben de yoruluyorum evde artık. Annem, ablam, babam üçü de çalışıyor. Ve ben evde tekim. Gün boyu tospikle uğraşıyorum. Çocuk akvaryumda sıkılıyordur diye havuza aldım, ona yemek yapıyorum, bir şey yapıyorum. Havuza koyuyorum. Yanımda işte havuzdan atlamaya çalışıyor. Hani ters kalıyor, onu düzeltiyorum. Habire onunla uğraşıyorum. İşte evi sil süpür her gün yani, ama yoruldum artık. Bir ev bence her gün süpürülmemeli. Birisi buna dur desin artık. Daha sonrasında yemek de bana bakıyor. Temizlik, eve geliyorlar, çay yapıyorsun, kahve yapıyorsun. Ve ben erken uyanan birisi değilim. Yani uyandığım saatleri bilseniz 12, 1, 1.30, 1.30 olmuyor ama 1.15 oluyor yani. Çok istemiyorum artık ya. Tospi de göstereceğim. 21 dakikadır konuşuyorum zaten. Gelin göstereyim. Bu arada kombinimi nasıl göstereceğim? Neyse olsun, görmeyin. <laughs> Bugünü ben olsun. Bu tospimiz. Bunu çok seviyorum ya. Tipe bakın. Böyle akvaryumu da. Şuraya taşlar koydum. Üstüne falan çıkıyor. Ya bu da bir can. Sıkılıyor. Bir tane çocuk yazmıştı bana. Konuşuyorduk. Dedim ki Tospik, yani Tospik'in resmini attım, tamam mı? Ay o ne öyle, yatakta mı seviyorsun? Akvaryumuna koysana dedi bana. Dedim ki akvaryumda sıkılıyor ve dışarı çıkmak istiyor. Haliyle ben de alıyorum ve ya yatağıma sıçsın, ne yapayım, örtüyü değiştiririm. Yeter ki o sıkılmasın. Ben de öyle dedim.
Bana o yatakta bakılır mı falan dedi. Ben de mesajına bile bakmadım. Hayvan düşmanı mısınız ya? Ve beni neden buluyorsunuz böyle insanlar? <laughs> Sesleniyorum. Ya kombinimi göstermek istiyorum. Kombinim de bu yani. <laughs> Öyle. Videoyu burada kapatıyorum. Çünkü gideceğim. Çantam da bu. Zaten markete kadar gidiyorum. Çok özenmeye gerek yok. Hepinizi seviyorum ve öpüyorum. <laughs> Videoyu bitirmiştim. <laughs> Ama dedim ki marketten gidip aldıklarımı da göstereyim size. Ay çok yoruldum. Sanırım benim belimde bir problem var. Şurası biraz karışık duruyor ama kusura bakmayın. Ne aldığımı ben de anlamadım. 554 lira ödemişim. Hiç sormadım da. Kart basınca hiç aklıma gelmiyor sonra. Şimdi bundan tatlı yapacağım ama ne tatlısı yapacağım bilmiyorum. Ya da bugün mü yapacağım onu da bilmiyorum. Çünkü kek aldım. Bu ne kadardı ya? Bayağı pahalı geldi bana. Görmüştüm. Aynen 85 liraymış şu kadarcık kek. Ama ablam çok canım çekiyor bundan. Hiç denemedim falan dedi. Dedim ki tamam alırım ben. Sıkıntı yok. Şu parfümü. Bu parfümler çok kalıcı. Aa, benim aradığım buydu. Bunun bir tanesi daha var, turuncu. Ve evde o sanıp aldım. Eve bir geldim kokusu aynı. Zaten bunlar uygundu. 69 TL'ymiş. Ah, aradığım koku buydu. Ah, <laughs> çok mutlu oldum şu an. Neyse. Bekleyin. Böyle kahvaltılıklarda diyet yapıyorum ya. Diyetisyenle. Şey aldım. Çeri domates. Kokteyl yazıyor ama ben buna çeri diyorum. Bu da 35 TL'ymiş. Gayet uygun. Yarım kiloymuş. 35 TL. Ben zeytin yemeyi sevmiyorum. Zeytinden nefret ediyorum. Allah'ın gücüne <laughs> gitmesin. Ceviz de yiyesim gelmiyor. Çünkü cevizi yerken de boğuluyormuşum hissi oluyor. Sadece boğuluyormuş hissi olmayan tek şey kuru yemiş olarak Antep fıstığı. Gittim dün aldım. Biraz alayım dedim. Bizim evdekilerin daha çok yesi varmış. Bitti yani. Ben 2 tane avokado alıyorum. Çünkü bunlar zeytin ve ceviz yerine geçiyor. Kahvaltıda yarım yiyorum ama bunlar daha olmamış. Ve bunlar ne kadardı ya? Avokado ne kadarmış? 29,5. Normalde ben hep şoktan alıyorum. Fark etmiyor ya. Nerede görürsem oradan alıyorum. Şoktan alıyorum ama genelde hep yolum orada düştüğü için. Ve 37,5'tu şokta. 29,5 aldım ve indirimdeydi zaten. Böyle bir tonik aldım. Güllü tonik diyor. Nemlendiricili diyor.
Ben bununla makyaj çıkaracağım. <laughs> Çok da güzel kokuyor. Nivea'nınmış. Orada gördüm aldım. Bu da 99,5'muş. İyi ki önemli şeyler almaya gitmişim. Ben makyajımı bununla siliyorum. Ya yıkama yağı var ama evde ben onu sevmiyorum. Ve yıkamak çok zor geliyor. <laughs> Ve gözüme giriyor. <laughs> Neyse ben de bunu alıyorum. Evde bir tane de Gratis'ten bir tonik almıştım. Bununla siliyorum makyajımı genelde. Aseton zaten yani. Aseton da 25,75'miş gördüm şimdi. Kahve. Bu evde yoksa bizim ev bir hiç. <laughs> Evde en çok tüketilen kahve. Kahve. Çünkü evde sadece bir kere çay demleniyor. O da akşamları. Sabah kahvaltı yapan yok. Öğlen ben uyanıyorum yine yok çay. Sonra akşam geliyor bir annemler çay içiyor. <laughs> Zaten ablamla ben çay içmiyoruz. Bir de annem kayısı meyve suyu istedi. <coughs> Anneme kayısı suyu aldım. Annem kayısıyı çok seviyor. Bir de dedim ki çilekli alayım. Kahvenin yanında falan sunum olarak çilekli aldım. Şimdi tatlı yapsam onu düşünüyorum. Çünkü kahvenin yanında da lokum, jelibon her şey var. Bir de kek koyarım mantık olarak dedim. Bence bunu sonra yapayım. Boş boşuna evde süt bitti. <laughs> Ya süt az. Taşımaya çok üşendim. Bunlar zaten 2 kilo. Bunlarla 3 kilo. <laughs> Bunlar da yarım kilo. 3,5. Domates 4 kilo. Ben 5 kilo taşıyıp yani o kadar bakmayayım mı? Neyse işte öyle. Meyve sular da bu arada 35 TL'ymiş. Öyle. Öyleydi. Biraz anksiyetem tutmadı. O kadar giyinip süslendik. Bir tane yakışıklı görseydik bari. Yani o kadar makyaj yapmıştım. Neyse. Bu arada saçımın rengini ben boyadım biliyor musunuz? Bana kadın açmamı söyledi. Ben saçımın rengini açmadım. Çünkü açıcı saçımı mahvedebilir, yakabilir. Annemin sanat eseri bu. <laughs> Böyle süslüyor annem. Neyse. Öyle. Şimdi yemek yapmam gerekiyor. Mücver yapacağım. Ablam öyle istedi. Kabaklı patatesli bir mücver yapacağım. Onun yanına da şehriye çorbası yapacağım. Bence yeter. Karnımdan da ses geldi zaten. Ara öğünümü de yapmadım. Bu arada musluğumuzun tepesine böyle bir şey taktım ben. Babam olmazdı ama ben yapıştırdım. Çok tatlı. <laughs> Bu bilgiyi ne yapacaksınız bilmiyorum. Ama öyle yani. Babam hep söyledik şöyle bir şey al musluğun ağzına diye. Almadı. Ben de gittim geçen AVM'de dolaşırken gördüm. Dedim ki alayım. Babam dedi ki bu olmuyor dedi. Bu bunun ağzına göre değil dedi. Baba dedim ben onu yapacağım. Yok dedi yapışmaz falan filan. Yapışmadı. Ben onu ikinci kez yapıştırdım. Ama artık yeter. Şurası da çok dağınık. Ama yapabilecek hiçbir şeyim yok. Çünkü evin dolapları çok küçük.
Öyleydi. İzlediğiniz için teşekkür ederim. O diğer videonun da sonunu kırpmayacağım. Siz de video bitti sanıp da durdurmayın. <laughs> Devam ediyor video şu an. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz.